Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde bazı illerimizde maalesef korona ile mücadele kapsamında illerimizde, bölgelerimizde yeniden artışların gözlemlenmeye başladığı, bunun da il ilçe hıfzıssıhha kurulları ve il sağlık müdürlükleri tarafından eldeki verilere göre tespit edildiği ifade edildi. Bazı illerimizde ciddi derecede artışların olmaya başladığı, bunun da sebebinin ise normalleşmeye girdiğimiz bu dönemde insanların kurallara, tedbirlere istenilen düzeyde uymadığı, kalabalık ortamlarda fazla durduğu ve bunun da bulaş riskini arttırdığı, aşının da şu ana kadar yetersiz kaldığı ifade ediliyor. Özellikle Profesör Doktor Mehmet Ceyhan tarafından yapılan açıklamalarda aşının şu anki normalleşme tablosuna yetersiz kaldığı ifade edilirken, aşı uygulanıyorsa şu anda bizim tam kapanma seyrinde olmamız gerekmekte diyen Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, önce aşıyı uygulayacağız, sonra normalleşeceğiz. Ama biz maalesef tam tersini yapıyoruz. Normalleşiyoruz, hastalığı yayma eğilimine giriyoruz, sonradan aşı olaraktan kurtulmayı bekliyoruz. Bana göre yanlış bir uygulama. Bizim şu anda iki haftalık on beş günlük rahat bir kapanmaya daha ihtiyacımız var. Vakalar altı bin yedi bin seyrinde devam etmekte. Bu düşüşe geçmedi. Düşüş aksine daha azaldı. Vakalardaki düşüş maalesef azaldı ve yükseliş eğilimine doğru gitmeye başladı. bir Mart'ta normalleşmeye girdik. Arkasından vakalar yavaş yavaş düşüyordu. Bir anda normalleşme sonrasında on bin, yirmi bin, otuz bin, elli bin derken altmış bin rakamları görmüştük. Aynı şey olmasın diye lütfen artış gösteren yerlerde buradan tekrardan söylüyorum, uyarıyorum. Herkes kurallara uysun. Yetkililer de lütfen gerekli tedbirleri alsınlar. Artış gösteren yerlere bizim hala da on beş günlük iki haftalık kapanmalara ihtiyacımız vardır açıklamasını gerçekleştirdi Profesör Doktor Mehmet Ceyhan yaptığı açıklamalarda. Sizce de Mehmet Ceyhan'ın yaptığı açıklamalardaki gibi gerçekten de bizim şu dönemde iki haftalık on beş günlük hala da kapanmalara ihtiyacımız var mı? Mutasyon yayılmasın, virüs artmasın diye. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.